Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne? Ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyorsunuz?
Hadi dinliyoruz. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ablam uçağı gitti.
Bugün paten kayıyoruz.
Evet.
Uzun bir aradan sonra patenlerinizi çıkardınız, tekrar kaymaya başladınız.
Zeren çizgi çizdi buraya.
Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz?
Zeren dön. Zeren dön. Durdur ve dön.
Ne yapalım ya? Ne yapalım ya? Ben de bilmiyorum.
Aa, ne oldu?
Çek çek çek. Hadi çek. Arkadaşlar tutun beni.
Araba geliyor kenara.
Araba geliyor.
Kenarda. Burada bekliyoruz, tamam?
Evet, şimdi kenara geçtik. Evet, köprüden devam ediyoruz. Baba, ay, anne.
Hı.
Kaç videomuz var biliyor musun? 777.
Hı hı.
Şimdi ben yürüyorum arkadaşlar. Evet, patenle yürüyorum. Ben anne değilim ben. Ben anne değilim.
<laughs> Düşüyordu, az kaldı.
Ne? Bak yine.
Baba.
Ne? Anne.
O ne almaya çalışıyor orada? Ne aldın?
Bir şey almaya çalışıyorum. Ben.
Taş. Taş mı aldın?
Anne. Anne ben şu <laughs> Anne ben şurada bir tane bir şey varmış görüyorum. Anne. Bir de ses geliyor ya.
Hayır, o pis. O senin değil, at onu.
Havva Gül, o senin değil. Atar mısın onu? At onu yere, çöp atmışlar. Gel onu çöpe atalım, gel. Gel. Ver onu çöpe atalım, gel. Havva Gül. Bu tarafa gel.
Arkadaşım da korkuyorum ama kendimi durduramıyorum. Geldim.
Seni kovalamıyorum.
Evet, kovalamıyoruz. Git orada kal. Gelme bir daha.
Çöpü aldın gidiyorsun. Gel buraya atalım onu.
Ya anne, dizim çok acıyor ya. Arkadaşlar fark ettiyseniz hepimiz ailecek pembe giyiniyoruz. Anne atıyor bu. Gel.
<laughs> Nasıl bağıra bağıra geliyor. Ateşe düşmüş sanki.
Sanki ortalığı yıkıyorsun. Yıkıyorum ortalığı.
Şu Havva Gül'ün yanına bir gidelim, gelin.
Dışarılara su basıyor.
Bu tarafa gelin.
Aman ne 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 ne.
Zeren bu tarafa gel.
Ne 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 ne.
Havva Gül'ün yanı ağzına sürmesin onu.
Oo, kedi var. Kara kedi. Kara kedi geleceğin aramıza.
Havva Gül.
Sana şöyle bakın.
Havva Gül'ün yanına gidiyorum ben. Hadi.
Tamam hadi gidelim.
Bir şey söylüyorum hiç.
Aramıza. Kara kedi geleceğin aramıza. Kara kedi geleceğin aramıza. Gel gel ayağımıza. Seni şöyle alalım. Otur yanımıza. Seni bütün aramıza. Hayır. Hayır. Ben oradan geçemiyorum. Geçiyorsun. Pardon. Gel. Biriniz gitsin.
<laughs> <laughs> Onu bana ver. Onu atalım. Ona çiş yapmışlar. Git. <laughs>
Ana. Ay. Ay ben bebek ne yapıyorsun orada?
Ne yapıyorsun sen orada?
Ne yapıyorsun?
Aa.
Ben gel.
Aç kapıyı. Açın kapıyı. Dı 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 dı. Açın kapıyı. Ne var ya var? Apartmanın nesi?
Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Ama biz gidiyoruz.
Gel. Çık.
Böyle yapıyor. Biz gidiyoruz.
Bay bay. Bay bay. Gel, Mia varmış şurada. Gel bakalım Mia'ya.
No. Şaka. Şaka. Sen düşersin ağlarsın.
Gel. Gel Mia'ya bakıyorum ben. Gel.
Biraz.
Çok tatlısın. Gel.